Domates seramızdan herkese selamlar. Bugün itibariyle domateslerin fidelerini dikimi yapalı yirmi bir gün geride kaldı. Bugün itibariyle budama işlemine başladık. Çoğu yerlerini bitirdik. Yanlış budamaları ve doğru budamayı göstermeye çalışayım. Şu an domateslerimiz yaklaşık olarak ikinci salkımlarını göstermeye başladı. Tam bu zamanda şöyle bitkilerde ek olarak yan dallar çıkar. Biz bunlara filiz diyoruz. Bazı bölgelerde fisil, bazı bölgelerde koltuk alma diye de geçmekte. Bunlar bitkiyi çok yorduğu için yaklaşık olarak şu sadece iki günlüktür. iki günlük olmasına rağmen neredeyse bitkinin beşte bir boyutuna gelmiş durumda. Bu filizler çok fazla gübreyi çeker. Bitkinin su ihtiyacını neredeyse çoğunu bu tüketir. Bunlar tüketir daha doğrusu. Her yaprağın arasından çıkar. Şurada, şurada, şunlarda. Genelde çiçeğin altında olan daha büyük olur. Şöyle gördüğünüz gibi şu. Bunları şu şekilde kopartıyoruz. Bu işlemi sabah veya akşam üzeri yaparsanız çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Sağa ve sola şöyle hemen bunlar rahatlıkla kopuyor. Bunları sadece sırık çeşitlerde ve yarı sırıklarda yapıyoruz. Bizim amacımız sadece bitkiyi tek dal götürmek, buradaki meyveleri beslemek. Eğer biz bunu yapmazsak şuradaki, hatta büyük ihtimal bunda çiçek vardır, onu da gösterelim. Şurada yeni çiçekler oluşuyor. Tam şu uç kısmında. Her bir dalda bu şekilde salkım olduğunu hesaplarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam şu otuz santimlik alanda sekiz salkım çiçek olmuş olur. Bitki, bit, bitki bunları besleyemez. Bu yüzden bütün dalları kopartıp sadece bitkinin ana dalını bırakıyoruz. iki metreyi bu şekilde geçiyoruz. Sırık bitkiler bu şekilde hem verimli oluyor hem de hastalıklardan etkilenmiyor. Bunları budadığımız için gördüğünüz gibi bitki tamamen açıldı. Hava alır bu şekilde. Bunlar ise budanmadı. Gördüğünüz gibi ikisinin arasındaki farkı anlamak çok net. Budamadığınız zaman bitki hava almaz. Hava almadığı zaman da mantar hastalıklar yayılır. Aradaki reyhanları da açıklık getireyim. Bayım boş kalmasın diye hem de domateslerdeki hastalıkları, zararları engellemek için bu şekilde aralara reyhan dikimi yaptık. Her elli santimde bir reyhanlarımız var.
Deneme için yaptık. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Aynı şekilde bunları da göstereyim. Şöyle. Bu işlemler doğru olanlar sağa sola yaptığınız zaman rahatlıkla bu fisilleri kopartabilirsiniz. Biraz büyümesini beklerseniz koparması hem zor oluyor hem de bitkinin açtığı yara hemen kapanmıyor. Şöyle göstereyim onları da. Şuradaki yara ile şuradaki yara aynı değil. Gördüğünüz gibi bunun çapı küçükken, büyükken bunun çapı çok ufak. Bu yaranın kapanması zor olmasına rağmen bu yaranın kapanması her zaman daha kolaydır. Bu yüzden yaklaşık olarak beş santim olduğu zaman koparabilirsiniz. Şöyle. Soğuk havalarda yaptığınız zaman tam kopmayabiliyor. Yara kalıyor. O yüzden mutlaka soğuk havalarda yapmayın. Yanlış uygulamayı da göstereyim. Genelde çoğu kişi şöyle bir makas alıp hemen filizimiz şurada. Şunları şöyle kesiyor. Şuradan, şuradan. Budadık. Fakat bu budama işlemi değildir. Şurada gördüğünüz gibi şuradaki dallardan bitki hala burasını beslemeye devam ediyor. Böyle olduğu için bu açık yaradan her zaman mantari hastalıklar bitkiye girer. Bu yüzden kesinlikle böyle yapmayın. Bunu şu şekilde yapmanız gerekli. Zaten şunu şu şekilde anlayabilirsiniz. Netleyebilirsek burasını iyi gösterelim. Tam şurada bir kırmızılık var. Şu kısımda. Kopması gereken o yerdir. Zaten bakın şu an koparttığım yerde kırmızılığını oradan kopuyor. Yapılacak işlem bu. Bu şekilde yapmanız gerekli. Şu an tam zaman değil ama yaprak budamasından da bahsedeyim. Çoğu kişi az önce gösterdiğim gibi yine yaprak budamasını şu şekilde yapıyor. Şöyle. Yaprak budaması bu kesinlikle bu değildir. Şuradan bitki her zaman hastalık kapar. Genelde kara şimşek, mildiyo hastalığı bunlardan kaynaklıdır. Hemen yayılır. Bunu da bu şekilde şöyle çıt diye ses gelecek. Yaprak budamasını da bu şekilde yapıyoruz. Çok küçük ayrıntılar olmasa da bunlar her zaman yararlı bilgilerdir.
Malç örtüsünden de bahsedeyim. Malç örtülerimizi yaydık. Bunlar siyah naylon. Aradaki otları biz yolduk. Şu an alt kısma bakalım. Hiçbir ot kalmamış neredeyse. Hepsi yanmış durumda. Bu tarafa da bakalım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde malçlama kesinlikle yapın. Hem ottan kurtuluyorsunuz hem de canlı bakteriler için çok iyi bir etken. Toprak güneş görmediği için, rüzgar görmediği için canlı bakterileri, canlı ortamı çok iyi koruyabiliyoruz. Şöyle tozlamayı ise şu şekilde yapıyoruz. Burada seramızda arı olmadığı için ve fazla açık kısım olmadığı için şöyle ipi arada sallattırıyoruz. Bir sopa yardımıyla şu tellere vurursanız tozlama rahatlıkla yapılıyor. Önceki senelerde arı kullanmıştık. Bu sene kullanmıyoruz. Daha doğrusu bu seramız ufak olduğu için kullanmıyoruz. Yaklaşık olarak on gün içinde de ilk domateslerimiz büyük ihtimal gözükmeye başlar. Şu anlık gübrelerimizi verdik. Yaprak gübrelerini de verdik. Damlamadan da verdik. Bütün işlemlerimiz bitti sayılır. İlerleyen zamanlarda sadece şu klipslerle bağlama işlemi kaldı. Hatta onu da göstereyim. Normalde ayrı bir video olması gerekirdi. Onu biraz uzatalım. Şöyle klipslerimiz var. Bunlar domates klipsi diye geçiyor. Değişik ebatları var. Şu kalınlığa göre. Şöyle göstereyim. Şu çap olarak değişik ebatları var. Yanlış hatırlamıyorsam bizim kullandığımız en dar olanı. İpimizi alıyoruz. Yukarı bağlıyoruz. Daha sonradan ipin bir ucunu şu şekilde geçiriyoruz. Klipslerin şu aralarında kıskaçları var. Şöyle kapattığınız zaman şurası kısılıyor. Onu da ipe geçiriyoruz. Netleyelim. Şöyle.
Kıstırdığınız zaman direkt buraya sıkışıyor. Şu an tabi tek elle yaptığımız için biraz zor oluyor. Şöyle kıstırdık. Direkt yaprağın altına sıkıştırıyoruz. Şöyle bu bitkimizin bağlanmasına yardımcı oluyor. Aynı şekilde bir üst kısma da bunu yapıyoruz. Yan yatmasın diye. Bu bağlamayı bir sonraki videolarda gösteririm. Domatesler büyüdüğü zaman her zaman şu çiçeğin arkasına yapıyoruz. Eğer buraya yaparsanız sallandığı zaman bu domateslere zarar verebiliyor. Bunun haricinde bu seramızda herhangi bir ilaçlama yapmadık. Büyük ihtimal reyhanların analizine göndereceğiz. Kalıntısız olduğunu bu sayede göstermiş oluruz. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.